Ona muhtacım. Orta halli bir adamdı. İyi kalpli bir eşi, güzel çocukları vardı. Allah'ın ona verdiği bu kadar nimete karşılık işlerini Allah'a bırakmaz, ona tevekkül etmezdi. Bu sebeple genellikle üzgün duruyordu. Bütün işlerinin sona ermeyeceğinden korkuyor, vesveseler aklını ve fikrini tamamen dolduruyordu. Bu da en çok ailesini yoruyordu. Bir gün çok sevdiği küçük oğlu hastalandı. Doktor onu rahatlatmaya çalışarak oğlu için çokça dua etmesini istemesine rağmen o çok üzülüyor ve ailesine oğlunun ölüp kendisini terk edeceğini söylüyordu. Ailesi ona kızıp bu sözleri bir daha tekrar etmemesini söyleyince evden çıkıp kendini sokağa attı. Yolda endişe içinde öylece yürüyordu. Akşam ezanını duyunca camiye girip namaz kıldı. Namazdan sonra herkes camiden çıkarken kıbleye dönmüş bir adam gördü. Ellerini kaldırmış ağlayarak dua ediyordu. Adamın sıkıntıları, kederleri ve ihtiyaçları olduğunu anladı. Adam duasını bitirinceye kadar onu bekledi, sonra adama "Seni büyük sıkıntıların varmış gibi dua ederken gördüm. İhtiyacın nedir?" diye sordu. Adam birine borcum var ve alacaklım yarın geleceğini söyledi. Bende ise bir kuruş para yok diyerek ne kadar borç içinde olduğunu söyleyince adam cebinden bu miktarı çıkararak verdi. Borçlu olan adam çok sevindi ve teşekkür ederek ona dua etti. Sonra adam telefon numarası ve adresi yazılı olan bir kart vererek bu kartı al. Bir ihtiyacın olursa hiç tereddüt etmeden bana gelebilir ya da telefon edebilirsin dedi. Bu yaptığı davranıştan dolayı borçlu olan adamın çok mutlu olacağını sanıyordu fakat adamın cevabı karşısında şok oldu. Hayır kardeşim, benim bu karta ihtiyacım yok. Ne zaman bir ihtiyacım olsa şimdi olduğu gibi namaz kılıp ellerimi kaldırırım ve Rabbime dua ederim. Şu an olduğu gibi Allah kazasını gerçekleştirip işlerimi kolaylaştıracaktır. Ben çok çalışırım fakat hiçbir zaman çalıştığım şeye güvenmem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de dediği gibi güzel bir tevekkülle yalnızca Allah'a dayanır ve güvenirim diyerek şu hadisi şerifi okudu. Eğer siz Allah'a hakkıyla tevekkül etseniz kuşlar gibi rızıklanırdınız. Onlar aç gider, tok dönerler. Borçlu adam çıkıp gitti. Arkasında ağlayarak Allah'tan af dileyip dua eden zengin adamı bırakmıştı. Allah'ım, bizi sana hakkıyla tevekkül etmek ve bütün işlerimizi sana bırakmakla rızıklandır. Bizi kendi gücümüz ve kuvvetimize dayanmaktan kurtar. Yalnızca senin güç ve kudretine güvenelim.
Ey bütün işleri düzenleyip ihtiyaçları gideren Rabbim! Duası bitince her zamankinden farklı olarak yüzünde bir tebessümle evine döndü. Küçük oğlunu karşısında görünce çok şaşırdı. Evladı sağlığına kavuşmuş, ona gülümsüyordu. Şükrederek secdeye kapandı ve bundan sonra bir daha vesvese ve kötü düşüncelere dalmayacağına dair Rabbine söz verdi.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.